Ben kaybedeceğini zannetmiyorum. İkili mücadelelerde ayakta kalan, agresif oynayan, çabuk kontra atağa çıkan bir oyun şekli olursa Beşiktaş kaybetmez. Ama normal lig maçlarına dönüp de mesela ne bileyim bir Dinamo Kiev, bir Stoke maçındaki Beşiktaş olursa kaybetmez. Ama son lig maçlarına baktığımız zaman form durumunun çok iyi olduğunu da görmüyoruz. Melih, oyuncuların form durumları da iyi değil. Quaresma konuşuyor ama Quaresma kaç maçtır ortada yok. Maç oynamıyor.
Yok tabii canım.
Almeida keza iki üç maçtır yok. Simao'nun sezon başından beri performansı zaten ortalarda. Bu oyuncular sürekli neden bahsediyoruz? Galatasaray takımı maksimum performans oynuyor değil mi? Çok başarılı. Hepsi maksimum.
Evet.
E Beşiktaş zaten hepsi maksimum performans oynarsa Braga'ya zaten elenmez. Elenmez Beşiktaş böyle oynarsa ama normal beklediğimiz Beşiktaş'ın çok gerisinde bir takım olursa eleyemezsin Braga'yı. Açık söyleyeyim şimdiden ben. Braga çok hafife alınacak bir takım değil.
Braga dirençli bir takım.
Son yedi maçı kazanmış, fizik olarak güçlü ve Avrupa futbolunun önemli bir ekibi, geçen senenin finalisti.
Dirençli bir takım. iki bin on ikide hiç kaybetmemiş.
Öyle kolay bir takım değil yani. Ona korakor agresif oynamak lazım. İstemek lazım sahada bazı şeyleri. Eğer böyle bir Beşiktaş görürsek ben çok ümitliyim. Ya yarın akşamı bekleyeceğim yani o konuyla ilgili de.
Sö- söyle, söylediğimi düzelteyim. iki bin on ikide hiç kaybetmemiş değil. iki bin on iki yılında oynadığı tüm resmi maçları kazanmış Braga takımı. Yani Carvalhal de basın toplantısında söylediği enteresan bir şey var. Hani e, Braga'nın iki ayda oynadığı resmi maç adedi kadar biz on günde oynadık e, diyor. O da enteresan bir söylem herhalde. Ama e, yani doğru olan bir şey var ki Braga takımı kendi evinde bu sezon e, hiç maç kaybetmiyor. Kendi evinde oynadığı dokuz maçın sekizini kazanmış bir Benfica. O da e, kendisinden üstte bulunuyor. Üçüncü sırada şu anda Braga Portekiz Ligi'nde. Benfica ile beraber kalmış. dokuz maçın sekizini kazanmış. Son yedi haftayı da kazanarak e, geliyor ligde. Yani tehlikeli.
Ya kolay olmaya, bir defa kolay olmayacağı kesin. Zaten teknik direktörleri de şanslar eşit gibi bir cümle kullanmış. Hı hı. Fizik olarak güçlü, iyi mücadele eden, alanları daraltan, çok pozisyon vermeyen ciddi bir rakiple oynayacaksın. Yani Türkiye Ligi'nde oynadığın maçlara çok benzemez bir maç değil. Avrupa arenasında oynanacak. Yani Avrupa'yı bir futbol lazım. Öyle kafa yapısı lazım. Özellikle Beşiktaş'ın da bu tarz oyuncuları olduğu için Portekizli oyuncular eğer beklediğimiz seviyede olursa Beşiktaş bu turu geçebilir. Ama seviyenin altında olurlarsa da bu turu geçmesi mümkün değil.
Hı hı. Altan?
Şimdi Beşiktaş için şöyle bir şey düşünüyorum. Türkiye Ligi özellikle dört büyükler dışında oynatmamaya yönelik antrenörlerin ligi. Yani futbol oynatmamaya çalışıyorlar. E, markajla, oyunu kilitlemeyle, geride kabul ederek ani kontrataklarla da sizi cezalandırıyorlar.
Hı hı.
Çok sert e, adam adama markaj yapıyorlar. Artı bir de tatlı sert futbola hakemler çok prim veriyor. Son haftalarda gördük. Kolay kırmızı kart çıkmıyor. Yap bakayım İspanya'da böyle bir defans, böyle bir ikili mücadelelerde sertlik. Anında kartları görüyorsun. Portekiz, İspanya, İngiltere affetmez seni. Orada futbol oynanmaya yönelik ligler. Şimdi Beşiktaş Avrupa bazına çıktığı zaman Avrupa Ligi'nden lider çıktı. Ligde gene kötü oynuyordu. Neden oldu bu? Çünkü Beşiktaş'ın yıldız oyuncuları alan buluyorlar.
Alan bulduğun zaman oynarsın. Yani ben Beşiktaş'ın aynı Sergen'in söylediği gibi Braga maçında alan bulduğu zaman daha rahat oynayacağı, e, pas yapabileceği, öne doğru kaybetti Stoke maçında bile Stoke'tan iyi oynamıştı ya. Saçma sapan bir penaltı verdi hakem. Öyle kaybetti.
Oradaki maçta öyle doğru.
Quaresma maçın yıldızı seçildi İngiltere basın tarafından. Daha sonra İsrail'deki maç, buradaki beş birlik gene İsrail takımıyla maç, buradaki Stoke maçı. Hepsinde Beşiktaş belli bir standartta oynadı. Dinamo Kiev'i yendikleri maç. İyi futbol oynadılar. Alan buldular çünkü. Trabzonspor da Avrupa maçlarında alan bulduğu için iyi oynadı. Bizim bence en büyük e, umudumuz Beşiktaş adına e, pozitif futbol oynayacak bir takımla oynayacak olması. Her şeyden önce bu bir avantaj. Braga'yı da çok gözle büyütmeyelim. Herkes yani şey diyor, e, çok güçlü diyor Carvajal şöyle böyle. Biraz herhalde Bragalı olduğu için öyle şeyler şeyler.
Biraz ondan, biraz da geçen sezonun e, Avrupa Ligi'nde finalist takımı.
Ya tamam da iki bin bir yılında e, Alaves'te şeyi kazanmıştı. Sonra üçüncü lige düştü. Pardon, final oynamıştı UEFA Kupası'nda Liverpool'da. Sonra üçüncü lige düştü. Yani bir takımın bir şey yaptı. Wolfsburg nerede şimdi? Almanya Ligi'nde şampiyon olmuştu iki sene. Bursaspor nerede şimdi? Yani bunları böyle geçen yıl burada final oynadı falan filanla çok gözümüzde büyütmeyelim. Nedir bütçesi abi? on beş milyon euro falan. Beşiktaş'a bir de bak. Sen bu oyuncuları dört tane Portekizli'ye o kadar da.
Yok canım, on beş milyon euro değil.
Yani yirmi beş milyon euro olsun, otuz milyon euro olsun.
O kadar da değil canım.
Daha fazla olamaz. Avrupa bir batıyor. İspanya, İtalya, Portekiz.
Dur bir dakika, şimdi beni de şey yaptın.
Ya oralara bakma.
<laughs>
Oradakiler menajerler tarafından dört kat şişirilmiş paralar ya.
E neredekine bakacağız ama bir baz almak lazım bir yerde.
Ya e, oraya bakarsan Türkiye Ligi'ndeki otuz beş yaşındaki oyuncu on iki milyon euro bonservis gösteriyor ya. beş yıldır. Baktığın zaman oradaki oyunculara yani.
Kim mesela?
Ya oyuncuların isimlerine girmeyeyim şimdi herkese.
<laughs> Neyse tamam ama yani.
Hayır, bazı oyuncular vardır, değeri vardır.
Ama sonuçta yani bir baz olarak alınan bir şey olması lazım. O yüzden diyorum. Yani bir yerden bir şekilde
E tamam, ben de bir internet sitesi oluşturayım mesela. Ona bir şey alayım, yazayım bir şeyler yapayım. İlk başta öyle başlamıştı, onun için söylüyorum o baz alınan, bu işlerin bayağı içindeki biri olarak.
olabilir yani ama bir, bir yerde şey yapacağız. Aha.
Hatta arkalarında bir menajer düzeni bile çıkabilir yani.
Hı.
Bazı şekilde. Çünkü sürekli olarak transfer dedikoduları veren, transferlerle ilgili şeyler yapan e, sanal siteler var. Bu konularda biraz dikkatli olmak lazım.
Tamam.
Neyse, bu konudan şuraya gelmek istiyorum. Beşiktaş Braga'dan falan çekinecek bir takım değil. İnönü'de Beşiktaş her takımı yenebilecek güce sahip. Bunları, bunları bence en yakın Sergen yaşadı ya. O atmosferi yakalayan bir takım o gün Barcelona olduğunu da unutur, Paris Saint-Germain olduğunu da unutur, Marsilya olduğunu da unutur, Liverpool olduğunu da unutur. İnönü'ye geldiğin zaman. Yeter ki orada iki sıfır falan yenilmeyelim. Yani böyle bir kötü günümüz vardır ya, iki tane gol yeriz çıkartamayız falan. Öyle bir şey olmasın. Yoksa bir farkı biz İnönü'de yeneriz.
Bir de Beşiktaş'taki problem şu, çok yabancı oyunculara endeksli. Yani üç dört oyuncuya endeksli bir takım Beşiktaş. Oyuncular iyi oynarsa Beşiktaş iş yapıyor. Yoksa biraz zor.
Yani Quaresma, Almeida çok iyi oynayacaklar. Fernandes bu üçlüsü çok iyi oynayacak bir defa.
He.
Eğer turu geçmek istiyorsan Ricardo, Almeida ve Fernandes üçlüsü çok iyi oynayacak bir defa.
Özellikle Fernandes.
Yani yoksa evet. Öyle kolay değil yani. Tamam falan filan ama bunlar da mücadele gücü yüksek. Futbolun yani e, ne bileyim blokların arasını daraltan, belli bir metre içinde oynayan, bütün Avrupa'nın bütün özelliklerini almış takımlar bunlar.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Postiga var bu takımda. Almeida ile yan yana koy mesela. Bakarsın Türkiye'ye gelse ya Almeida daha önemli adam dersin. Werder Bremen'de falan sever. Hugo Viana var. Fernandes'le yan yana koy. Yani Fernandes daha iyi dersin. Santraforları işte Lima var galiba. Türkiye Ligi'nde bundan daha iyi adam var dersin. Elderson var stoperde. Egemen ondan bence daha iyi. Yani birebir baktığın zaman da çok iyi. İşte bunların sağ beklerini aldık. Ordu Spor'a. Ordu Spor'da oynuyor. İşte gol attı bu hafta Antalya Spor'a falan. Ya baktığın zaman bunlar uzaylı falan değil. Bizde bir de ülke olarak kompleks var ya.
Uzaylı değil tabii canım.
Ya işte anlattı demin.
Portekizler neresi uzaylı?
Hiç idman yapmadım dedi. Hocayla konuştum dedi. Maça çıktım dedi. İki tane gol attı. O iki tane golü de bir tanesini izliyorum ben. Stat'tayım. Ya bu gol falan olmaz. Yani böyle geriden bir top geldi yetmiş metreden. Beş tane Chelsea arasında. Yan, yanlış mıyım?
Doğru doğru.
Beş Chelsea arasından attı. Fenerbahçe Chelsea'yi yendi iki bir. Ya Kazım'la David attı golleri. Şey atmadı. Maradona ile Pele atmadı yani. Birisi Olympiakos'a gitti. Öbürü şu anda Brezilya'ya döndü. Yani bu futbolda şey yapmayalım bu kadar. Biz iyi bir ülkeyiz. İyi futbolcularımız var.
E biz de iyi, kötü demiyoruz canım.
Hayır, hayır. Biz bir anda üç dört yıldır bir motivasyon kayboldu. Young Boys bize eliyor, P A O K eliyor, işte bilmem ne bize eliyor. Ya bunlara da artık düşmeyelim.
İşte bunlara düşmememiz lazım.
Bir ayağa kalkayalım yani.
Hemen e, hatırlatayım. Beşiktaş'ın toplam kadro değeri yüz on dokuz nokta seksen beş milyon euro ise e, Braga'nın da altmış nokta altmış beş milyon euro. Yani tam yarı yarıya.
Yarı yarıya iyi niyetli bir
Ya sen bakma
Tam yarı yarıya.
yaklaşım.
o kadro değerleri, onlar biraz yalan kadro değerleri.
Evet. Her neyse. Tam hem tam yarı yarıya gibi bir e, şey var. En azından Beşiktaş'tan kadro değeri olarak çok daha düşük
Yani şöyle de olabilir. Hayır şöyle de olabilir. Beşiktaş'ın elinde yirmi dört oyuncu orada olur. Öbürkünün önünde otuz yedi oyuncunun olur. Mesela öyle şeyler de var. En pahalı oyuncusu kim gözüküyor?
olabilir. Öyle tek tek değerlendirme değil de toplam takım değeri olarak.
Hayır yani baktığın zaman mesela yedi milyon euroluk bir adam gözükmüyordur. altı milyon euroluk bir adam gözükmüyordur. Senin ligin ödediği para Portekiz'in beş katıdır. Havuz sistemi, Dijitürk'ün ödediği para.
Tabii canım.
Artı Musa Soh'a verilen para Portekiz Ligi için skandal bir para. Yani çok büyük bir paradır.
Ya gerek Beşiktaş gerek Trabzonspor denk rakiplerle oynuyorlar. Bana göre rakipler denk.
Bir tek Silva beş milyon görünüyor.
Öyle
Silva beş milyon bonservisleri gözüküyor o da.
Tek Silva beş milyon görünüyor. Onun dışında ha Viana yedi yedi yüz elli görünüyor.
Neyse bunlar dediğin gibi yani çok şey değil.
Yani Hugo Viana'yı sen üçe falan alırsın, söyleyeyim sana yani. Ve şeye, hayır dört büyüğe de değil yani.
İyi bir pazarlık yaparsan diyorsun.
Bu Kayseri'ye Mayseri'ye üçe falan alırsın Hugo Viana'yı.
Olabilir tabii canım. Neyse Beşiktaş'a da baktığın zaman belki farklı farklı.
Stoch'u Fenerbahçe beş buçuğa Chelsea'den aldı ya Stoch'u.
Az zamanımız kaldı.
Evet.
Onun için iyi kullanalım. Ee, Trabzon'la devam et.
Evet.
Hazır başlamışken Trabzon'la devam et Altan.
Valla devamında söyleyebileceğim şeyler çok değiştirmeyeyim.
Hı hı.
Trabzonspor'da Şampiyonlar Ligi'nden kıl payı son saniyede elendi. C S K'nın Inter maçında attığı golle. P S V Hollanda Ligi'nin karakteristik bir özelliği var. üç nokta yirmi beş, üç buçuk civarında goller atılıyor. Savunmalar kötü. Çok atak futbol oynanıyor. Kanatlardan gelen adamları var. Mesela o Stoch orada oynuyordu, Amrabat oynuyordu. O Rusya'ya giden Dujuçak diye bir oyuncu vardı. Bunlar yetenekli oyuncular. Eskiden Overmars falan vardı. Kanatlardan geliyorlar, ters ayakla kaleye vuruyorlar veya iyi ortalar yapıyorlar. Hedef bir tane santraforları oluyor. P S V de bu tip, bu tip bir takım. Dikkat etmemiz lazım. Çok öne yığılıyorlar. Hep hücumu seven bir takım. Sen hiçbir Hollanda takımını, ikinize de sorun var. Defansa kapanıp böyle İtalyanlar gibi falan üzerimize gelin biz şey yapalım dediğini gördüm. Ben görmedim. Hep pozitif futbol, Cruyff futbolu oynuyorlar. Yani Trabzonspor şanslı bence, akıllı oynaması lazım.
Ee, Trabzonspor'la Eindhoven e, piyasa değerlerine bakacak olursak oyuncularının e, seksen yedi, e, seksen sekiz Trabzon, seksen dokuzda e, P S V Eindhoven gibi görünüyor. Onlar da çok başa baş değerlendirmelermiş gibi. Trabzonspor, Gaziantepspor maçını da konuşalım aynı zamanda. Yani konuşalım derken Gaziantepspor maçında da
Çok şeyi, ben çok şeyi e, Eindhoven'ı çok fazla tanımıyorum açıkçası. Hollanda futbolunu çok takip etmiyorum.
hı hı.
Ancak e, Hollanda futbolunun önemli ekiplerinden, isimli ekiplerinden bir tanesi.
Lig lideri şu anda.
Eski eski zaman, şu anda lider, eskiden çok büyük başarılara imza atmış tabii takım eskiye döndüğümüzde. Son zamanlarda çok öyle bir başarısı yok Avrupa'da.
Evet.
Bence denk bir mücadele. Trabzonspor'un favori olduğu bir mücadele. Trabzonspor favori bence.
Trabzonspor'un favori diyorsun.
Aynı fikirdeyim.
E, Şampiyonlar Ligi'nden kıl payı elenmiş Trabzonspor.
Hiç, hiç farkım yok. Evet.
P S V Eindhoven nerede oynamış yani?
Inter'i yendi. Inter'i yendi, berabere kaldı. Inter'e yenilmedi yani.
Yani ben Trabzonspor'u favori görüyorum orada. O turda.
Ha bir de bir şey var. Ha, burada öyle bir rüzgar olur ki Burak geçen senenin Falcao'su olur. Trabzonspor bu kupayı alır. Yani ben bu daha önce de söylemiştim.
İnşallah, keşke olsa.
Olur olur ya, buna inanalım. Fatih Terim inandırdı bu ülkeyi, kupa kazandırdı ya.
Altan, UEFA biraz zor be. Sen takımları görmedin tam herhalde.
Devamı devam.
U E F A'daki
Ya
Gene
takımlara bir bak.
takımları biliyorum.
gene de
Manchester United, Manchester City takımları biliyorum da.
Yani çok yani çok kolay değil öyle UEFA bu sene.
Ee, ya finalde Arsenal'e elemişliğimiz de var bizim. Leeds, Arsenal falan.
Var tabii canım.
Belli olmaz yani.
Her şey kısmet.
Dortmund. Yani
keşke öyle olsa. Peki Trabzonspor e, ligdeki gidişi?
ben futbolunu beğeniyorum. İstikrarsızlığını beğenmiyorum. Çünkü iki hafta iyi oynayıp bir hafta çok kötü oynuyorlar.
Trabzonspor'la oynadığınız zaman rakip şunu hissediyor. Bugün Trabzonspor gününde Burak falan bizi götürür. Ama bazen de kötü gününde oluyor. Ne Burak kale arkasını dönebiliyor, ne şut çekebiliyor. Çok Burak'a endeksli bir takım. Bir maçta Bursa maçında Gira iki tane gol attı. E, kafa golleri. Onun dışında genel karakteristik bir takım. Durdurulursa aynı Barcelona'nın yapısında. Yani Messi yönde durdurduğunuz zaman bir alternatif üretmeniz lazım. David Villa da sakatlandı. Trabzonspor'da Burak üzerinden çok oynuyor.
Hı hı. Sergen?
Gaziantepspor'un son haftalardaki oyunları zaten çok e, iyi değil, çok sağlıklı değil, çok e, maçın üzerine konuşulması, yani konuşulacak fazla bir şey yok. Trabzonspor Gaziantepspor'u bir şekilde yener diye düşünüyordum maçtan önce. Çünkü Gaziantepspor'un form durumu gerçekten çok kötü. Ligde olduğu pozisyon da çok iyi değil. E, şu pozisyonda gidip de Trabzon'u Trabzon'da yenme ihtimali zaten çok fazla değildi maçtan önce de. Ancak Trabzonspor altına katılıyorum. Yani istatistik olarak e, çok iyi görüntüler sergilemiyor. Bu şekilde devam ederse de e, öndeki bir iki ile puan farkının da çok fazla olması e, gayet net görünüyor Melih. Yani e, yukarıyı yakalama ihtimalinin çok olduğunu düşünmüyorum ben. Yani en az e, birinci, ikinciden bir on beş puan geride bitirir playoff'u bence. Görüntü o.
Ben Sergen'e bir şey sormak istiyorum. Gekas'ın gördüğü kırmızı kartı gördün mü Sergen bu hafta?
Gördüm.
Yani ben hakemlerimize bir şey hiç anlayamıyorum hakemlerimizde. Ya adam tabanıyla kaval kemiğine basıyor futbolcunun. Ayak bileğine basıyor herhangi bir maçta. Sadece diyor ki yapma bu hareketi. Tab görüyordu hareketi. Kırmızı kartlık hareket, adamı öldürecek. Öbür tarafta santrafor topu göğsüne alacak taç açısından. Arkadan gereken sağ beke bırakıyor topu. İkinci sıradan kart görüyor. Kırmızı kart. Yani adam da hayatındaki ilk kırmızı kartı görmüş. Ya bizim hakemlerimiz birazcık bazı konularda
O ilk kırmızı kartı da bir tek bizde görür herhalde. Başka hiçbir yerde görmez böyle kart.
yani bizde bizdeki hakemlerimiz biraz şunu şuna şey yapsın.
Hayalperest mi acaba bizim hakemler biraz?
Ya biraz maç seyretsinler, şey kurmasınlar kafalarında. FIFA kuralları denilen bir şey var. FIFA kuralları. Türk hakem kuralları diye bir şey yok. Uyarlayamayız yani. FIFA kuralları var ya.
Ama biz mesela şu uygulamayı da yanlış yaptık. Ben Avrupa maçlarını seyrediyorum. Bütün oyuncular pozisyondan sonra hakeme şu işareti yapıyorlar. Kimse kart göstermiyor Avrupa'da.
Evet yapıyor. Bu sene biraz yumuşadı. Bu sene
Hayır ama Avrupa, hayır, geçen
Sene.
senin dediğin gibi oldu.
sene de Avrupa'da göstermiyorlardı.
Bizde de pek göstermiyorlar artık.
Evet bu ha, biz de hayır bu sene başladılar.
Yani bizde de bu sene biraz yumuşadılar.
Hayır, geçen sene bizde elli kaldırana kart
Ya geçen sene.
Kart göster.
gösteriyorlardı.
Tabii şey Delgado atıl Delgado atılmıştı bir derbide, öyle hatırlıyorum.
Avrupa'da göstermiyorlar ama. Hayır, biz öyle biz olayı öyle bir ciddiye alıyoruz ki adam elini kaldırdı mı direkt hakem hemen sarı kartı gösteriyor.
Galatasaray Beşiktaş derbisi. Evet.
Sanki bir icraat yapmış gibi yani. E Avrupa'da Real Madrid seyrediyorum, Barcelona her pozisyonda yapıyorlar. Hakem hiçbirine kart göstermiyor.
Evet.
Neyse bu iş, bu muhabbet uzar. Biz gene sabahlık oluruz arkadaşlar. Saatlerimiz bire geldi. Programın e, sonuna geldik. Hatta bize ayrılan bize ayrılan süreyi e, fazla fazla kullandık sevgili izleyiciler.
Gelelim artık yani. Gelelim artık sonra zaten.
Hemen Trabzonspor UEFA Avrupa Ligi e, maçı da dahil olmak üzere. E,